Öf! Hayvan eti yemiş. Ne yedin oğlum? Leş gibi kokuyor ya. Selim.
Efendim abi.
Galiba sen haklısın.
Haklıyım tabii abi. Hangi konuda?
Şu kariyer konusunda. Ben de şu arkadaşlık sitelerinden birine üye oldum.
Vay abime bak sen. Peki ne oldu abi?
Ama ne olacak canım, ilk tanıştığım kız tekmeyi vurdu hemen. Yok, kabul ediyorum. Bu zamanda ya paran olacak ya kariyerin.
Ya demedim mi ben abi? Ha?
Selim, şu bilgisayarı bana versene.
Efendim abi. Neden abi?
Artık ben de oyunun kurallarına göre oynayacağım.
Vay abime. Yürü be, kim tutar seni?
Hazır mısın? Başlıyorum.
Hazır mı abi?
Evet. Meslek, doktor, boy bir yetmiş sekiz, kilo yetmiş.
Bak şimdi neler oluyor abi.
Ha, vallahi bir yazdı. Merhaba. Hmm.
Abi resmi de var ya. Süpermiş ha.
Doktor musunuz? Evet. Şüpheniz mi var yoksa? Yok, estağfurullah. Ne doktorusunuz peki? Bak görüyorsun değil mi? Hemen alttan, kariyerli oldum ya, hemen alttan alıyorlar işte. Bana bak, ne doktorusunuz diyor. Ne yazacağız buraya?
Ne doktorusun, ne doktorusun. Tanıştığımızda söylerim dersin.
Peki. Tanıştığımızda söylerim. Hangi hastanedesin? Aha şimdi sıçtık. Hangi hastanedesiniz diyor. Ne yazacağız buraya ya?
Melik Park de abi. Orası kalabalıktır. Ha, kim kime doldurar.
Yazdım. Görüşelim mi? Ulan düne kadar bir tarafımızı yırtıyorduk. Bak şimdi kendileri böyle balıklama atlıyorlar. Görüyorsun değil mi? Tamam. Olur. Nerede? Siz söyleyin. Ne diyeyim?
Ee, hastanenin kafesinde de abi. E, tanış da sonra gerisi gelir.
Hastanenin kafesi uygun mu? on ikide öğle arası. Çok sevinirim. Hastaneyi de gezdirirsiniz bana. Tabii. Resminizi gördüm. Ben sizi tanıyor olacağım. Evet.
Yaşa be abi. İşte bu be. Gazan mübarek olsun be abi.
Ee, Selim.
Efendim abi.
Ya senin bir gözlüğün vardı, onu bana getirsene.
Hayrola, gözlük ne abi?
Ya şimdi bak Hollywood filmlerinde bile seyrediyoruz. Yani bir doktor tiplemesi var. Böyle gözlük falan takıyorlar. İşte ben de diyorum ki yani o gözlüğü takayım. Yalandan da olsa doktoruz. İnandırıcı olsun.
Vay! Abim role giriyor ha!
Ama tamam be, şımarma. Öf. Merhaba.
Merhaba. Tam da düşündüğüm gibisiniz.
Teşekkürler. Bu iyi bir cümle anlamına geliyor herhalde.
Aa, tabii tabii, kesinlikle.
Ne alırdınız?
Çay. Sizi meşgul etmiyorum değil mi?
Yo yo estağfurullah. Ya, oğlum bakar mısın?
Buyurun, ne alırdınız?
İki çay.
Siz ne alırdınız?
Hala siz ne alırdınız diyor. İki çay bana, iki çay o dört çay. Allah Allah.
Sizi tanımıyor galiba.
<laughs> Galiba. Herhalde yeni. Sen yenisin galiba oğlum.
Yo, iki yıl oldu abi.
Ha siktir.
Aa, hiç koskoca doktor beye abi denir mi?
Aa, siz yeni gelen doktor olmalısınız.
Şey, evet. Benim. <laughs> Yeni gelen e, doktorum ben.
Hemen çayınızı getirin ben.
Demek yenisiniz burada.
Evet, yeniyim. Hatta o kadar yeniyim ki bugün ilk günüm.
Öyle mi?
Evet, evet. <laughs> İlk günüm olduğu için biraz heyecanlıyım.
Aman efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi defalarca aradık ama ulaşamadık. Telefonunuz kapalıydı.
Telefon. E, telefon e, gelirken ben çantayla kayboldu da onu demek istiyor.
Affedersiniz, kendimi tanıtmadım. Ben hastane müdüresi Sevgi. Daha önce telefonda konuştuk ama yüz yüze siz de,
Evet, ben de.
siz de
Evet, ben de.
psikolog doktor Suat Bey. Nasılsınız efendim?
Psikolog Suat. Evet, benim psikolog Suat. İyiyim, siz nasılsınız?
Ee, çok affedersiniz hanımefendi.
Bir arkadaşım sohbet ediyorduk. Ben de tam çıkıyordum. Biraz hava alayım sonra uğrarım.
<laughs> Aman efendim, çok şakacısınız. Buyurun odama çıkalım. Resminizi görmüştüm ama resimlerden çok farklı duruyorsunuz.
Değil mi, değil mi? <laughs> Resimlerde biraz <laughs> zayıf çıkarım.
Ben de zaten kalkmak üzereydim. Öğle paydosum bitmek üzere. Numaram. Mutlaka arayın.
Arayacağım, mutlaka arayacağım. Çünkü bugün şey yapamadık. Kaynaşamadık. Daha sonra arayacağım.
Mutlaka.
Mutlaka.
Buyurun.
Şuraya bir imza lütfen. Anlaştığımız gibi yıllık protokol on beş bin. Bu da yedi bin beş yüz liralık ilk ödemeniz.
Ne?
Ama rakamda mutabıktık Suat Bey.
Yok yok, öyle demek istemedim. Ben nereye imza atıyorum?
Şuraya lütfen. Şuraya. Gerekli evraklar lazım. Çantanızı kaybettiğinizi söylemiştiniz. Yedekleri var değil mi?
Şey var, tabii tabii var. Ben o şeyden istediğim, kargoya verdiğim şeyden.
İsveç'ten mi?
İsveç, kesinlikle İsveç.
Otelde odanız hazır.
Hiç gerek yok, burada arkadaşım var.
Ama daha önce hiç tanıdığınızın olmadığını söylemiştiniz ve Türkiye'ye hiç gelmediniz.
Değil mi? Değil mi? Öyle bir şey demiştim ben, evet işte Allah'ın işi. Ben gelmedim de arkadaşım benden önce gelmiş.
Anlıyorum.
Evet.
Buyurun.
Buyurun. Of. Ne yapacağım ben şimdi ya? Kaçsam mı acaba? Parayı da aldım ama. Bırakırım. Ya İsmail saçmalama oğlum, şansım bu kez döndü galiba ya. Basit iş ya. Tabii. Gelene iki nasihat vereceksin, göndereceksin. O kadar dizi tecrüben de var. Ya. Alo.
Ne oldu abi yengeyle?
Ya sorma neler oldu.
Vay abime bak.
Ya o anlamda değil. Ya psikolog bekliyorlarmış. Hastane gerçekten bir psikolog bekliyormuş. Beni o sandılar. Şimdi ben Doktor Suat Bey'im yani.
Yapma ya. Peki ne oldu?
E'si odamdayım. Yani gerçekten doktor oldum.
O zaman yırttık desene. Ha? Maaş ne kadar?
on beş bin. Yani yedi buçuğunu da avans verdiler.
Sakın bırakayım deme ha.
Ya güzel söylüyorsun da ya gerçek Suat gelirse ne yapacağım?
Abi o zaman düşünürüz. Sen devam et.
İyi, tamam peki. Senden akıl alanda kabahat zaten. Öf.
Doktor Ahmet Bey, acil servise lütfen. Doktor Ahmet Bey, acil servise lütfen.
Eyvah, yakalandık.
Heh. Merhaba doktorcuğum.
Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun geçin şöyle.
Teşekkür ederim. Doktorcum şunu vereyim.
Tekrar hoş geldiniz.
Tekrar merhaba doktorcum.
Şimdi e, tabii ben bu tarz konulara çok alışık olmadığım için e, dolayısıyla konuya nereden gireceğimi, nasıl başlayacağımı çok fazla bilmiyorum.
O zaman en baştan alalım biz. Çocukluğunuzdan başlayın.
Çocuklukta. Ha. Şimdi e, ben altı yaşındayken
Şimdi kaç yaşındasınız?
kırk bir.
otuz beş sene daha mı var?
E var.
Biz geçelim o yılları.
Ha.
Ee, şimdi günümüze geldik.
Güzel.
Sorun nedir?
Sorun. Şimdi doktorcum ben başkomiserim.
Biliyorum.
Anlamam.
Dosya, dosyada gördüm orada.
Ha dosya. <laughs> Evet dosya. <laughs> Evet. Ee, konu şu. E, tabii bu böyle lakkadanak nasıl söylenir ben de çok bilmiyorum ama e, söyleyeceğiz. Doktorcum ben erkenciyim ya.
Anlıyorum.
Evet.
Şimdi siz uzanın şöyle, e,
Uzanayım.
filmlerdeki gibi.
Filmlerdeki gibi. Ha güzel, güzel. Tamam tamam.
Yani rahat olmanızı istiyorum.
Rahatım rahatım.
Rahat olun.
Güzel.
Rahat mısınız efendim?
Ha, çok rahatım. Oo, vallahi çok.
Allah aşkına doğru söyleyin. Vallahi. Bak lütfen alınırım.
Cennet şarkı.
Ölümü ye.
Allah Allah niye ölünüzü yiyeyim doktorcuğum ben rahatım evet. Buyurun sizi dinliyorum.
Arkanıza şey koyayım. Yastık koyayım.
Yok efendim bir şey koymayın buyurun.
Evet, yani rahat olun ki doktora rahat rahat her şeyi anlatın. O açıdan söylüyorum.
Ha, tabii, tabii, tabii.
Yani hani şey gibi, e, kadın doğumcuya gitmiş kadın gibi.
Doktorcuğum ben hiç kadın doğumcuya gitmedim. O nasıl olacak?
E, evet hani kadın içeride bekler, erkek kapıyı açar, dışarı çıkar. E, ben onu şey yapayım dedim ama
Ha erkek çık. Erkek çıkıyor kadın kalıyor anladım anladım vallahi anladım şimdi anladım tamam güzel.
helal olsun. Ben bile anlayamadım vallahi.
He?
E, sorun neydi?
İşte sorunum demin de arz ettiğim gibi ben biraz böyle e, erkenciyim.
E, tamam bu çok doğal. Bunun e, nesini sorun ediyorsunuz?
Doğal mı?
Hı.
Bu normal bir şey midir?
Evet.
Sizde de var mıdır bu?
Evet, ben de erkenciyim ama hiç sorun etmiyorum.
Vallahi mı ya? Ya bu sizin bu sizin doktorlardaki rahatlık beni öldürecek ya. Hayret ediyorum. Ama işte ben bunu biraz kendime sorun ediyorum.
Yok yok. Şimdi aslında haklısınız.
He.
Şimdi bazen ben de kendi kendime diyorum ki ya biraz geççi olayım diyorum.
He.
Sonra diyorum ki aman boş ver.
Boş ver, koy ver gitsin. <laughs> Çok güzel. Ya aslına bakarsanız ben bunu çok fazla sorun etmiyorum zaten de.
Zaten siz sorun etmiyorsanız ortada sorun yoktur.
Vardır.
Vardır.
Bu da vardır çünkü benim hanım bunu biraz dert ediyor.
Hiç sorun değil. Zamanla alışır, rahat olun.
Vallahi mı ya? Ya ya ben iyi ki gelmişim ya. Vallahi billahi çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten içime su serpildi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ya.
E, her zaman beklerim.
<laughs> Mutlaka geleceğim.
Aman gelme.
Anlamadım.
E, e, hoşça kalın demek istedim.
Ha hoşça...
Hoş.
Ya, deminden beri söyleyeceğim, söyleyeceğim böyle dilimin ucuna kadar geliyor. Ben sizi birine benzetiyorum, birine benzetiyorum ama acaba kime benzetiyorum ya?
İnsan insana benzer derler.
Değil mi? O, ondan olmuş. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Çok güzel ya.
Ah.